Beni tutuklattırırsın, bana sorma.
Abla. Ama çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Vallahi ben ağzımı açarsam yani çok kötü açarım, o yüzden bana sorma.
Ülke nasıl düzelecek?
Düzelmez. Düzelir düzelir.
Neden abla?
Başımızdaki gider de yeni bir hükümet gelirse mutlaka bir ferahlık olur.
Hükümet gelirse.
En azından bir beş sene rahat eder çoluk çocuk yani.
Alım gücü ne durumda abla vatandaşın?
Sıfır. Benim sıfır.
Nasıl ay sonunu getiriyorsun?
Vallahi çok zor.
Kira var mı ablam?
Çok şükür ev sahibiyiz. Neredesin?
Sence ne durumda abi gidişat? Süper.
Ülkenin ekonomisi parfüm olmuş. Millet aç kardeş. Bu adam gitmezse düzelmez. Önüne geleni cezaevine atıyor. Sırf burada kalmak için. Yani şurada kimsenin yüzü gülmüyor. Euro olmuş elli lira. Fa- ülke faiz ülkesi. Faize nas diyordu. Şimdi faiz de helal oldu kardeş. Millet aç. Birbirini yiyecekler.
Şart mı erken seçim abim?
Erken seçim şart. Direkt gitmeli kardeş. Erken seçim şart. Şurada bir geçsen var ya, baksan var ya millet aç aç birbirini yiyecek. Onlar koltuk peşinde, kendini düşün. Yeter daha, dede oldun da otuz sene oldu yeter daha.
Nasıl abi? Bahçeli'nin İmralı çıkışı hakkında ne düşünüyorsun? elli bin şehidim varken.
Bahçeli İbrahim, elli bin şehidim varken eğer bugün Bahçeli, Bahçeli diyor ki Abdullah Öcalan gelip burada konuşsun diyorsa, alkış çalıyorsa, bu hakta bir şey demiyorsa ben artık da bir şey diyemem kardeş. Anladın? Ha şunu da söyleyebilirim. Selahattin Demirtaş da suçsuz yatıyor. Bilerek cezaevine attılar. Ekrem İmamoğlu'nu bilerek cezaevine attılar. Çünkü onlar var ya, İstanbul'u hoplattı ya Ekrem İmamoğlu. Sen görüyorsun kardeş ya. Yapacak bir şey yok. Yıllardır, yıllardır reise oy verdim. Çalıştım, ettim ama şunu da biliyorsunuz ki Kur'an da adaletlidir. Benim de adaletli olmam lazım. Son süreçte Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum. Bu kadar. Yıllardır da oy verdim. Keşke derim gırrayı da vermeyeydim. Millete faizi yaptı, icralık her şey bitmiş ya. Ülkenin hali bu. Euro'nun elli lira olduğu yerde sen ne konuşacaksın kardeşim? Neye ihracatın var?
Nasıl abi? Trafik cezalarıyla mı kalkındıracaklar ülkeyi? Her dakika
Abi iş kaldıramaz. Önüne gelene trafik cezası yok. Bilmem ne cezası, vergi cezası, bilmem ne vermez.
vergi borçları.
Vergisi, bu ülke düzelmez. Reis sana oy verdim yeter reis yeter daha. Oğlan yedi yaşında şimdi kırk yaşına gelmiş baba diyor reis burada. Daha yeter reis daha.
Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Yani şu an iyi durumda değil herhalde. <laughs>
Nasıl düzelecek peki? Neden iyi değil?
Bizden dolayı değil. Yani bir insan önce kendini düzeltmeye başlamalı, sonra çevresinden şikayet etmeli. Yani şu an topluma baktığınız zaman ahlaken bir çöküş var. Kimse helal harama dikkat etmiyor, kimse kul hakkına dikkat etmiyor. Böyle olduğu için herkesin birbirine bir zararı var yani. En başta bu.
Gençlere soruyorum. Onda dokuzu deistim diyor.
En çok bence ahlaksızlık çok yayıldı. Gençlerde böyle kesinlikle böyle bir de kolay yoldan para kazanma şey var. Yani emek vermeden ben nasıl daha çabuk işte ne bileyim YouTuber'lara özeniyorlar. İşte sosyal medyada böyle çok fazla olumsuz şey var. Bunlardan çok etkileniyorlar. Yani şu an herkesin sorunu. Sağcı ya da solcu diye ayırmayacağım ama şu an bütün gençler kötü durumda. En başta bence ahlakımızın düzelmesi lazım. Sonra belki gerisi gelir. Çünkü şu an Avrupa E, ahlakın neden geldiğini tam bilemiyorum.
Ahlak neden bu hale geldi?
Herhalde biz biraz özümüzü kaybettik, unuttuk böyle kim olduğumuzu.
Yok mesela abla her eve faizi sokmak ahlakı bozar mı?
Şimdi şöyle, e, bu senin elinde. Bunu kullanıp kullanmamak sana kalmış. Sen eğer dikkat edersen, ama böyle işte diyorum ya, her şey artık böyle gri olursa, böyle siyah beyaz ayır, ayırt etmezsen, gri de kalırsan böyle olur. Yani bir insanın çizgisinin belli olması lazım. Ne yapacağını, sonuçlarını da hani yaptığı şeyin sonuçlarını da düşünmesi lazım. Herhalde sonuçları kimse düşünmedi. Yarını düşünmedi. O yüzden böyle oldu.
Mesela abla e, L G B T'ler, eşcinseller, eşcinsellik değiştirmek için Çapa'da S S K kapsamında girebiliyor.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Şimdi bu hükümet bunu sundu bize. Faizi her eve soktu. Bunlar ahlakı çürütmez mi? Ahlakı bu yüzden bitmiş olabilir mi?
Ya çürütmez olur mu? Sadece o değil ki yani. Bir o değil yani. Şu an baktığın zaman toplum çok bozulmuş. Ee, erkeklerin kadın olma girişimleri, kadınların erkek olma girişimleri. Halbuki bunlar bilmiyorlar yani ruh denen bir şey var. Bunlar öldükten sonra herkes ilk yaratıldığı halde diriltilecekler. Yani istediği kadar estetik ameliyat yapsın, cinsiyetini değiştiremez. Zaten
Kur'an'a baksın, Kur'an'da zaten kısa örnek var. Lut kavmini var, evet.
Lut kavmi var zaten ama diyorum ya, herkes her şeyi çarpıttığı için onlara bir şey de ayet hadiste şey yapamıyorsun. Allah sonumuzu hayretsin.
Bir gençler diyor ki yöneticiler eline Kur'an'ı alıp yalan söylüyor.
Önce o da var, o da var.
Heh.
Şu an hani toplumun genelinde yayılmış bir şey, yalancılık çoğalmış. Ee, insanlar kendini düzeltmeden etrafındakini parmak gösteriyor. Sen şöylesin ama önce kendisine bakması lazım. Bilmiyorum.
Şart mı erken seçim, sandık gelmeli mi?
<laughs> Bilmiyorum ki şu an ben önceden işte muhafazakar bir insanı söyleyeyim. Verdiğim parti belli zaten. Ama şu an ona vermeyi düşünmüyorum. Çok büyük yanlışları var. Şu an kesinlikle hiçbir partiden hani şuna oy verebilirim diyeceğim, tavsiye edeceğim kimse yok.
Abla bir de sana şunu soracağım.
Bilmiyorum. <laughs>
Yanlış anlama, e, yöneticiler de muhafazakar gibi gözüküyor ama Papa'yı karşılarken fark ettim, Papa elbisesini ilahi okuyan kızlara giydirirler.
Evet, çok yanlış bir şey.
Bu abla sence nasıl bir şey? Ben çözemedim.
Doğru bir şey değil, doğru bir şey değil. Ben kesinlikle yani kat, nasıl diyeyim? Çok saçma, çok absürt bir şeydi. Bir de e, içlerinde bir tane de tesettürlü vardı. O da yanlış bir şeydi. Kıyafetleri zaten hani Papa'nın kıyafeti sadece kumaş farklılığıydı, renk farklılığı.
Yani bu benim dinimle dalga geçildiğini ben beyan edebiliyorum.
Bir de karşısında bunlar İncil'den böyle bir ilahi orada hani e, onlar İsa Mesih, Baba Kutsal Ruh diyorlar ya. Orada haşa dinden de çıktılar yani orada.
Küfür yaşayacak. Tabii ki abla bu hükümet döneminde bir de e, Suriye karıştı. İşte Gazze'de yerle bir oldu.
Şimdi hiçbir şey söylüyorum. Dediğim gibi bol bol bizim tövbe etmemiz lazım. Çok hatalarımız var. Önce kendimiz biz düzeltelim, sonra belki etrafımız düzelir. Sen düzelmezsen kimse düzelmez. Ama ilk önce kendinden başlayacaksın. Yani zararını söylemeye gerek yok. Zaten görüyorsun herkes şikayetçi. Oy veren kişiler de hani şu an muhalefet, muhalefetteki
Bu İstanbul Sözleşmesi Yunanistan, Bulgaristan kafir dediğimiz yerler kabul etmedi.
yani bizim le, bizim lehimize değil. Ondan sonra şu an sonuçlarını görüyoruz zaten. Bundan sonra bilmiyorum, ondan sonra biraz daha atacağımız adımlara dikkat etmemiz lazım ve parti tut parti tutar gibi hani Fenerbahçe Galatasaray şeyi tutar gibi parti tutmayalım.
Biraz daha objektif olalım. Karşı tarafı da dinleyelim. Ama dediğim gibi ben şu an e, şuna oy verin, buna oy verin diyemem. İnsanların böyle artık kendi şeyine bırakıyorum. Şu an benim oy verebileceğim kapasitede bir insan yok. Olursa da inşallah Allah çıkarır başımıza, düzgün birisi gelir de oyumuzu veririz.
Ekonomi çok güzel.
Ne durumda abla ekonomi geçim?
Zor zor gerçek.
Neden abla zor bu kadar?
E zor tabii. Maaş iki bin lira zam veriyor bize emekli. Geçinemiyor. Baksana bir ayakkabı aldım. beş bin beş yüz lira. Ya. Bir de yaptırdım. Ya.
Neden abla bu haldeyiz peki?
Kafamızda, beynimiz.
Oy verdin mi hiç bu hükümete?
Asla, asla. Elim ben vermedim asla.
Teşekkür ettim abla.
Lanet olsun.
Efendim ekonomik gidişat söz ne durumdayız?
Vallahi yokuş aşağı gidiyoruz, çok kötü yani.
Yokuş aşağı götüren kim?
İşte eee, şu başımızdaki parti yani.
Şu oy verdim mi partiye başındakine?
Yok yok vermedim ben. Evet.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Gelmeli evet, şart yani. Böyle gidişle şart. Her şey ulaşılmaz hale geldi yani artık yani. Ayakkabı alıyorsun, bir dünya para veriyorsun.
Bekar mısın?
Evet, bekarım şu an.
Nasıl evlenebileceğim bu şartlar altında?
Vallahi zor yani böyle giderse yani.
Ben evliyim be, çık şuradan.
Evli misin?
Evliyim ben. Bu adam evli abi.
Helal olsun sana. Doğrudur.
İkinci evliliği yapacağım. Türkiye miskin.
Ne durumda abi ekonomi gidişat? Ne durumda alım gücü?
Alım gücü olağanüstü düşük. Yani ya, e, emekli, bilhassa emekli. Olağanüstü kötü. Ben de bir emekliyim. Yani alım gücü, evin alışverişini ben yapıyorum. Biz yetmişli yaşlara dayandık. Ee, her her gittiğimde fiyat farklı ya. Yani her gittiğimde.
Her gün zam.
Her gün zam diye bu o demek yani.
Neden abi bu haldeyiz peki?
Ekonomik politikalar nedeniyle.
Ama verin bana yetkiyi, görün onunla bununla uğraşacağım diyordu AK Parti Genel Başkanı.
E, diyordu evet. Deme öyle çok şey söylüyor. Yani çok şey söyledi öyle.
Ama söz verip de söz tutmamak olur mu? Yakışır mı?
Evet, ben de bir Karadenizliyim. Bir Karadenizli'ye hiç yakışmaz. Evet. Çok daha çekeceğiz, çok.
Nasıl düzelecek cennet vatan peki abi?
Kurtuluruz. Evet.
Sandık şart mı abi? Erken seçim şart mı?
Sandık şart tabii. Şart tabii. Şart şart <laughs> evet.
Teşekkür ederim. Abi sence ne durumda gidişat ekonomi?
Rica ederim.
ekonomi?
Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de yaşamak, ekonominin nasıl olduğunu herkesin bildiği gibi biz de biliyoruz.
Aynen doğru.
Ama hiç iyi gitmediğini herkes de görüyor ama e, vallahi yani e, o kadar çok yanlışlar var ki bir tane değil.
Neden abi iyiye gitmiyor?
Hepsi toplayınca da bardak e, damla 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 taştı, bitti. E, insanlar şimdi işte bizim en çok da emekliler. Gerçi sadece emekliler değil, emekliler bir yere kadar artık yaş itibariyle bitmiş ama gençlerin gelecek için kaygısı çok. E, hadi evimiz, arabamız biz zamanında yaptık var ama şimdi emekli olup da Emekli ikramiyesine bir ev, bir araba alabiliyorduk. İki, e, bin dokuz yüz doksan üç yılında çok iyi hatırlıyorum. Bir abimiz vardı, Dursun Bey. Emekli oldu. Kendisine daire aldı, kızına sıfır Şahin aldı. Şimdi eski Türkiye deniliyor. Eski Türkiye'de paramızın değeri vardı. Şimdi iki yüz liranın bir değeri yok. O yüzden yani insanlar, emekliler şey diyor. Ya işte her taraf dolu. Ya kardeşim, İstanbul'un on altı milyon, on yedi milyon nüfusu var. Bunun dört milyonu marketlerde orada burada olsa İstanbul'da yaşayıp da aşağı yukarı on milyon hiç lokantaya gidemeyen, eşini çocuğunu alıp bir yere götürüp yemek yediremeyen, İstanbul'da denizi görmeyen çeperlerde insanlar var. Bu bir ölçü değil. Kaldı ki sen yiyorsun diye komşun açken sen toksan bizden değil şiarı var. Ama bizimkiler hepsi lafta. E, işimize geldiği zaman her türlü sallıyoruz destekse. Ama işte hani e, insanlar bazen şeyi söylüyor. Hani böyle bir hakkı arama olduğu zaman sanki devlete karşı yapılan bir şey. Devlet biziz. Hükümetler gelip geçer. Devlet, sen, ben, öteki Ahmet abi, Ayşe teyze biz. E, tabii ben mesela benim babam Kore gazisi.
Kıyamete kadar baki kalacak.
Ben Kıbrıs askerliğimi yaptım. Bu ülke için e, karşılıksız her şeyi yapabiliriz. Ama bakıyorum ben yapacağım da sınırdan koşarak içeri gelen var. E şimdi bizim burada da emniyet güçlerimiz göstermelik bazı işte yurt dışından gelen çocukları kimlik kontrolü yapıyorlar. Kaçak mısın diye. E kardeşim sınırı tutacaktın. Hırsızı önce eve alıp da hırsız da bakmıyorum onlara, insanlara. Onlar da burayı çok e, bir çıkış yolu olarak gördüğü için geldiler. Ama bizim buradaki bazı insanlar da e, tatil olduğu zaman işte İngiltere'ye, Avrupa'ya gitmek istiyorlar ama e, buraya gelen şeyler de e, Afganistan'dan şuradan buradan görüyorum, YouTuber'lar izliyorum oradan. Ya kardeşim bu kadar pis bir ülke. Madem o zaman niye bizim buradaki insanlar en çok da şeriat isteyenlere ben sözüm. Neden tatile bu Mısır'ın dışındaki bazı yerler, Mısır'da bile bazen deniz çok güzel ama belli yerlerin dışındaki e, oteller, yeme içme, sokaklar leş gibi. Bir de Japonya'ya bak, orada hiç din yok. Çiçek gibi. Yani bizim sorunumuz ahlak sorunu. Ben mesela hani hiçbir dine karşı değilim. İnsan dinini istediği gibi özgürce yaşayacak. Kimsenin sen gel benim gibi yaşa diyemezsin. Öyle bir şey de yok. Dinimizde de baskı da yok zaten ama. E şimdi bizim ben bakıyorum. Ya kardeşim biz e, yani Avrupa'daki başka ülkelerle yarışmamız için bizim e, çok iyi ahlaklı, dürüst, namuslu ülkesini sayan, seven ama insanı da seven olacak ki ayrım yapmayacak. Ben bir insanın bu vatanın sevenler için söylüyorum. Hani ölçme cihazı olsa da acaba kim daha çok vatanını seviyor? Hani insanlar hep bakıyorsun vatanın kaymağını sevenler var bir de. Ama gerçek vatanı sevenler, üreten insanlar, emekçiler, en çok hakkını alamayanlar. Ee, mesela Avrupa şeyde bakıyorum gene izliyorum, muhtemelen siz de izlemişsinizdir. Bütün insanlar izliyor. Çinliler küçük çocuklarını işte daha yeni iki üç yaşında, beş yaşındaki anaokulundakiler vida nasıl sıkabilir?
İmalat yapıyor ama eğitim, ama bizimkiler ne yapıyor?
Evet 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 eğitim veriyorlar. Evet.
E, İlkokuldaki bile Kur'an kursu yapıyor, çocuk sallanıp duruyor. Ya Kur'an da öğrensin ama teknoloji öğrenmezse Kur'an akşama kadar her yeri cami yapalım.
İlim bilim.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Yani ahlakı biz iyi eğitim verirsek çözüm e, bununla olur ama gene de erken bir seçim olması gerekiyor. E, yani insan artık şey, bazen bile uzun süre bir yerdeki çalışan e, memurları bile başka yere değiştiriyor ki insanlar oraya alışmasın diye. Ama insanlara bakıyorum şimdi herkes bir şey tutturmuş ama böyle gitsin ben bu iktidardan ne kadar payımı alabilirsem alayım diyor. Sonrakine bakarız diyor. Bireysel çıkarı toplum önüne aldıkları için ülke bu hale geliyor. Toplumun çıkarlarını düşünmemiz gerekiyor. Halk için bir şey yapacak. Bugün iktidar değişir. Yarın beğenmesek onu da değiştiririz. İki kere iş. Yani illaki birbirimize düşman olmamız gerekmiyor. Bizim her zamankinden daha çok birbirimizi sayıp sevmemiz gerekiyor. Ben şimdi X parti oy verebilir. Tamam versin. Ben onunla düşman olmayacağım. Sadece bu gerçekleri görüp takım tutmuyoruz ki ya. Benim inandığım bir parti olur. Ben veririm burayı. Geçiremezse onu da değiştiririz. Yani niye bu illa da böyle takım tutar gibi inatlaşmak, zıtlaşmak, savunmak? Kötüyü ben savunamam. Yanlış yapmış. Abim de olsa, babam da olsa, akrabam da olsa yanlış yapmışsa değiştiririm. Bitti. Değişmesek en yani biter gideriz. Üretim. Bir de üretim çok önemli. Mesela adamlar e, traktör ya dünyada Brent petrol altmış dolar, altmış yedi dolar, altmış beş dolardı. İşte o zaman benzin on liraydı, üç lira, beş liraydı. Yani geriye doğru dönsünler. Bir ara yüz otuz beş dolara çıktı. yüz otuz beş dolar, yüz otuz yedi dolara çıktı. Benzin, mazot o zaman yirmi küsür liraydı. Ya şimdi gene altmış küsüre düşmüş. Mazot altmış lira. Bunu nasıl sorgulamasın? Bu adam nasıl ekecek? Nasıl biçecek? Nasıl bize getirecek, yiyecek? Zaten fırsatçı bir toplumuz. E, zaten hani bu kadar zam gelmese de fırsatı bulunca hemen işte bildiğimiz gibi bir şey dememe gerek yok. Teşekkür ederim. Siz de ben de izleyicili izliyorum.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. İyi ki varsın. Çok... Ne, ne durumda vatandaş alım gücü?
Vallahi şu an gayet iyiyiz. Bir sıkıntı yok.
Ne bakımdan iyiyiz?
Halimiz keyfimiz yerinde.
Ne kadar kira veriyoruz?
Memnunuz. Kira yok ya, kendi şeyimiz. Allah tabii herkese yardım etsin. Herkesin kalbine göre versin ama kendimizin ya.
Siz mi aldınız daireyi? Kendin aldın.
Tabii canım.
Kaç yılında aldın?
Kaç yılında aldık? on altıda on yedide aldık ya. Konyalıyım ben zaten.
Konyalısın. on altı on yedi dedin.
Evet. iki bin on altı iki bin on yedi.
iki bin on yedide aldın. Kim aldı?
Tabii canım.
Sen mi ailen mi aldın?
Alem aldı tabii canım. Biz de destek olduk tabii de.
Nasıl şu an bir daire alabileceğim mi İstanbul'dan?
Ya buralarda sıkıntı tabii. Büyük metropol şehir.
kırk elli milyondan başlıyor.
Ya o kadar paramız yok açıkçası.
Niye o kadar para yok? Neden alamıyoruz?
Ya ona multimilyoner zengin olmak lazım.
Ciddi misin? Zengin mi olma bir daire almak için?
Tabii canım. Ya buralarda yaşayamayız ya. Biz Anadolu'lu adamız.
Niye Anadolu gelip vatanın senin değil mi? Her yerde alacağım.
Tabii bizim de o kadar alım gücümüz yok.
Vatan senin. Ay yıldızı bayrağın dalgalandığı her yer bizimdir.
Öyle öyle tabii ki de.
Peki bu barış sürecine gözle bakıyorsun elli bin şehidimiz varken.
Ya devletimizin işine pek karışmamak gerek.
Nasıl işine karışmayacağız?
Büyüklerimizin işine pek karışmamak gerek.
Senin senin evinde helva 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 pişti mi senin evinde hiç?
Onlar en iyi yolu bizim için çizerler. Pişmedi maalesef.
Heh.
Kimseye yaşatmasın tabii ama yine de büyüklerimizin işine pek karışmamak gerek.
Yaşananlara ne olacak? elli bin şehidime ne olacak? Evlatlarına ne olacak?
Ya onların kanı yerde kalmadı, kalmayacak zaten.
E şu an yerde kalacak.
Alakası yok.
Büyüklere karışmamak lazım.
Gelin diyor meclise diyor, siyaset yapın diyorlar.
Ya her an her şey olabilir. Onlar daha iyisini bizim için bilirler.
Ama P K K özür bile dilemiyor.
Onlar hallederler. Devlet büyüklerimiz gerekeni yaparlar.
Ciddi mi? Böyle mi düşünüyor?
Tabii ki de. Devlet büyüklerimiz gerekeni yaparlar. Teşekkürler, kolay gelsin.
Yazık, şehitliğin önünden geçerken bir üzül ya.
Ya ben her yere gittim. Bütün şehitliklere gittim.
Geçiyor mu? Geçiyor mu?
Devletimiz gerekeni gerektiği yerde yapar. Hiç şüpheniz olmasın.